D
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu akşam hamsi buğulama yapacağım arkadaşlar. Soğanlı, domatesli, e, limonlu güzel bir hamsi buğulama yapalım. Yarım kilo kadar hamsim var. iki kilo hamsi aldım ama buzluğa koydum arkadaşlar. Hamsi zamanı geçtiği zaman hamsiyi çok severim. Tek tek dizdim poşete, buzluğa koydum. Bu akşam da kendime hamsi buğulama yapacağım. Şöyle bir tencere, pilav tenceresini aldım arkadaşlar.
Tamam.
Bir tane kuru soğanı güzelce kıydım. Tenceremin altına şöyle bir tane büyük boy soğanımı koydum. Bir tane domatesimi de şöyle ince doğradım. Domatesimi de koydum. Hamsilerimi şöyle uzun istediğiniz şekil vererek şöyle tencerenize güzelce dizin arkadaşlarım.
Lop lop.
Hamsi buğulama daha hem evde kokusu fazla olmuyor hem daha hafif oluyor. Gerçi ben hamsinin her şeyini yerim.
Lop
Her gün olsa yerim. Çok severim. En sevdiğim balık hamsidir.
lop
Birkaç gündür de hamsi çok var bizim e, burada.
L T K S R S
Evet, ben Zonguldak Alaplı'da oturuyorum arkadaşlar. Sahil kesiminde küçük bir ilçede. Karadeniz hamsisi bunlar.
E R Q U
Şöyle hamsilerimi güzelce dizeyim. Hemen bir on beş dakikada hazır yemek arkadaşlar. Yanında da bir salata yaptınız mı yemeğiniz hazır.
Nick
Evet arkadaşlar, hamsilerimi dizdim. Yeterli kadar şöyle çay kaşığının ucuyla tuzumu aldım. Üzerine ekledim. Yarım çay kaşığı kadar da toz biberimi ekledim.
Beş
Kaşığın ucuyla karabiberimi de koydum. Azar azar. İstediğiniz baharatlardan koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir küçük çay bardağı, kahveci çay bardağıyla suyumu da aldım. Biraz da sıvı yağ gezdiriyorum. Şöyle az bir iki kaşık kadar. Limonumu da üzerine şöyle dilimleyeceğim.
Hava.
Evet. Ağzını kapatıyorum. Ocağıma yerleştiriyorum arkadaşlar. Bir on beş yirmi dakika içinde buğulamam hazır.
Evet arkadaşlar, suyunu çekti tamamen, gördüğünüz gibi yağına indi. Buğulamamız hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.